Efendim ekmek teknesinde adım adım dolaşırken şimdiki durağımız Gaziantep Kalesi'nin tam önündeyiz. Bu kale Hititler döneminde gözlem amaçlı olarak kullanılıyordu. Fakat günümüze kadar birçok restorasyondan geçtiği söyleniyor.
Gaziantep Kalesi, Gaziantep'in merkezindeki bir tepeye kurulmuş olan kaledir. Ne zaman inşa edildiği bilinmemekle birlikte Hititler döneminde gözlem amaçlı kullanıldığı bilinmektedir. Kale, tarih boyunca birçok kez restore edilmiş ve son halini iki binli yılların başında yapılan bir restorasyonla almıştır. Daire biçimindeki kalenin çevresi bin iki yüz metredir. Duvarları taş bloklardan yapılmış olup on iki kulesi ve burçları vardır. Kale, günümüzde Gaziantep Savunması ve Kahramanlık Panorama Müzesi olarak kullanılmaktadır.